Türkiye'nin kötü yönetildiğini gösteren verileri saklamak, şekillendirmek için iktidarın aracı olarak kullandığı talimat kurumu olmuş TÜİK bile bütçesinin en önemli giderlerinin, aile bütçesinin en önemli giderlerinin elektrik ve doğalgaz olduğunu açıklamış oldu. Son 3 yılda elektrik ve doğalgazda da büyük bir zam fırtınası yaşıyoruz. Bunca ekonomik buhran içerisinde de maalesef yaşamaya devam ediyoruz. Bir buhran içerisindeyiz, bir ekonomik buhran içerisindeyiz ve üstüne üstlük Ekim ayında da elektriğe bir de %5.7 zam yapıldı. Bütün bu zamlar vatandaşın sırtına yükleniyor. Bakın, 4 kişilik bir küçük bir ailenin kullandığı elektrik aylık 230 kWh olarak kabul edilir. Yani 2017 yılında 230 kWh kullanan ailemiz 101 lira öderken bugün aynı aile 172 lira fatura ediyor. Yani %70 zam gördü faturası. Şimdi soru şu: hangi memur, hangi işçi, hangi asgari ücretli, hangi emekli bu zaman içerisinde %70 zam aldı? Peki doğalgazda durum nedir? 2017'de 4 kişilik bir ailenin harcadığı ortalama 125 metreküplük bir doğalgaz için 140 lira ödüyordu. Bugün itibariyle 250 lira ödüyor doğalgaza. Vatandaşın 3 yılda doğalgaz faturası %80 oranında arttı. Aynı soru burada da var. Hangi memurun, hangi asgari ücretlinin, hangi emeklinin, hangi çalışanın maaşı %80 arttı? Yürütülen enerji politikaları en temel insanlık hakkı olan enerji hakkını vatandaşın lehine değil, yandaşın karlılığına çalıştıran plansız, programsız politikalarla yükü milletin sırtına bindirerek bedelini vatandaşa ödeten politikalardır. Ve bu politikalar, iktidarın bu enerji politikaları asla ve asla sürdürülebilir ve vatandaş lehine değildir. Ekonomik bir buhran içerisinde olduğumuzu her fırsatta söylüyoruz, sahada, sokakta görüyoruz. Bu buhran saraydan anlaşılmasa da bunu tüm halkımız iliklerine kadar hissediyor, yaşıyor ve isyan ediyor. Bu milletin üzerinden milyarlarca dolarlık kazançlar elde edenler ve onlara her türlü yandaşlığı gösterenler bırakın vatandaşın yanında olmayı, devletin sıcaklığını hissettirmeyi, bu iktidardan faturalarına ya destek alamıyor ya da aldığı destek hiçbir yaraya merhem olmuyor.
Koronavirüs ile mücadele süresinde doğalgaz ve elektrik hizmetlerinde mesken ile 1000 liranın altındaki ticarethane faturalarındaki borçlarından dolayı kesilme yapılmamıştı. Sonra 1 Temmuz'da sanki her şey normalleşmiş, güzelleşmiş gibi enerjide normalleşme süreci başlatılmış ve o süreçte bakanlıktan da hiçbir ses çıkmamıştı. Hatta o süreçte bakan kaybolmuştu. O zaman yaptığımız bir açıklamada bakan kayıp aranıyor demiştik. Neden? Çünkü zamanında halkının, vatandaşın yanında olması gereken Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı milleti faturalarla, özel şirketlerle karşı karşıya bıraktı ve kayboldu gitti. Şimdi 21 elektrik dağıtım şirketi ve 72 doğalgaz dağıtım şirketi alacaklarını tahsil etmeye başladı 1 Temmuz'dan itibaren. CHP'li belediyelerimizde çok şükür ki askıda fatura uygulamalarıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanında oldu ve bu konuda büyük bir mücadele verdiler ve başardılar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı da verdiği bilgilere baktığınız zaman Ocak ve Şubat aylarında şunu söylüyor. 1 milyon Ocak'la Şubat arasında 1 milyon 199 bin 865 abonenin elektriği, 455 bin 362 abonenin doğalgazı borcundan dolayı kesilmiştir diyor. Şimdi 1 Temmuz'da başlayan enerjide normalleşme süreci sonrası verilere baktığımızda da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Eylül 2020 sonu itibariyle şu açıklamalarda bulunuyor. Elektrikte 2 milyon 557 bin 429 fatura, doğalgazda da 592 bin 523 fatura ödenmediğinden dolayı kesilmiştir diyor. Bakanlığa soruyoruz. Bu faturalar hangi tüketici kesimine aittir diyoruz. Cevap yok, saklanıyor. Tüm bu faturaları biz konut faturası olarak hesaplayalım. En düşük rakamı bulmak adına, kamuoyunu aydınlatmak adına ve şöyle diyelim. 4 kişilik bir aile ortalama 230 kWh elektrik harcıyor. Yani 2 milyon 557 bin 429 faturanın karşılığı da TL olarak 441 milyon 156 bin 502 liradır. Aynı şekilde 100 metrekarelik bir dairenin aylık tüketiminin ortalamasında 125 metreküp olarak kabul edelim. Bunun da TL olarak karşılığı 592.523 faturanın karşılığı 150 milyon 536 bin 422 liradır. Eylül sonu itibariyle 9 ayda elektrik ve doğalgazdan oluşan vatandaşın ödeyemediği rakam minimumda 591 milyon 692 bin liradır. Şimdi değerli arkadaşlar, İsraftan geçilmeyen, her yeri israf olmuş sarayın günlük harcaması Sayıştay'ın 2019 raporuna göre 10 milyon lira. Yani sarayın sadece 2 aylık 600 milyon liralık harcaması ile vatandaşın elektrik ve doğalgaz faturaları rahatlıkla ödenebilirdi. Şimdi 20 Kasım Cuma günü saat 20'den itibaren yeni tedbirler açıklandı. Başta esnaflarımız olmak üzere zaten ekonomik buhranla mücadele eden halkımız bundan da büyük oranda etkileniyor. Artık dayanacak gücü kalmayan vatandaşlarımız virüs veya açlık, yokluk, yoksulluk arasında tercih yapmak zorunda, tek başına bırakılıyor. Artık bu ülkede çocuklar doğarken vergi ödüyor. Esnaf hayatı boyunca çalışıyor, vergisini ödüyor. Fakat bu devleti yönetenler bu millete bir gün dahi bakamıyor. Yanında olamıyor. Bu dönemde herkes elini taşının altına koymalıdır. Dönem kazançları, karlılıkları maksimize etme zamanı değildir. Dönem vatandaşa yalan söylemeden şeffaf olarak birlik beraberlik içerisinde salgınla mücadele etme zamanıdır. Şimdi de güçlü olan devlet vatandaşımızın yanı başında olmalıdır. Devletin yanlış politikalarıyla milyarlarca dolarlık karlarla özelleştirilen ve neredeyse kamunun payının kalmayacağı şekliyle tamamen özel sektöre devir edilen ve karlılıkları milyarlarla ifade edilen enerji şirketleri müşteri olarak gördükleri vatandaşlarımıza en azından bu dönemde göz boyamayan, göstermelik olmayan çok ciddi kolaylıklar sağlamalıdırlar. EPDK'nın yayınladığı elektrik dağıtım tarifesinin düzenlemesiyle parakende satış tarifesinin düzenlemesi hakkındaki tebliğe göre 21 elektrik dağıtım şirketinin temsil, ağırlama, seyahat, dernek, aidat giderleri 5 yıl boyunca elektrik faturalarına yansıtılacak. Yani kim ödeyecek? Yani yine bizim vatandaşımız ödeyecek. Emekli Mehmet amca torununa bayramda hediye almaya zorlanırken şirketin temsil giderlerini ödeyecek. Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Bu nasıl bir doymazlıktır? Ayıptır, yazıktır, günahtır. Bunun için alınması gereken önlemler arasında enerjide destekleme önerilerimiz bulunmaktadır. Pandemide enerji desteklenmesi için acil uygulanması gereken önerilerimizi şu şekilde sıralıyoruz. 1. Salgın sürecinde elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyemeyen ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın borçları faizsiz olarak en az bir yıl ertelenip en az 12 eşit vadede ödenmesini sağlayacak düzenleme derhal yapılmalıdır. 2. Elektrik tüketim desteğinden yararlanan haneye ilave olarak salgın sürecinde sosyal yardım programının kapsamından yararlanan ihtiyaç sahipleri de pandemi sürecinde derhal destek kapsamına alınmalıdır. 3. Şubat ayında meclisten geçen 7269 sayılı umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirlerle yapılacak yardımlara dair kanuna ek madde 13 ile eklenen ve Cumhurbaşkanına bir yıl borç erteleme yetkisi veren düzenlemeye Covid-19 salgın hastalığının da eklenmesi gerekmektedir.